Casino Hook kanalından herkese merhabalar. Bugün yine huzur dolu, meditasyon tadında bir slot oyunu ile beraberiz. Fruit Zen oyunumuzun adı. Betsoft sağlayıcısına ait klasik bir slot oyunu. 2500 lira kasamız var. Otospin yapacağız yine. 100 otospin diyelim. 100 yapamıyoruz. 3000 lira kasa istiyor. O zaman 50 yapalım. 50 ile başlayalım. Bir 50 atalım. Ondan sonra kasaya göre devamına bakarız. Oyunun en başından iki tane wild sembolü yakaladık. Bu iki wild sembolü ekranı komple kaplıyor. Güzel. Önce bir kazanç verdi. Şimdi respin yapacak. Respin ücretsiz bir dönüş. Geç diyorum buna. Burada da güzel. Hem limondan hem de iki tane erikten kazanç verdi. Oyun hem sağdan hem soldan kazanç veriyor. Yalnız bu verdiği her kazancı tek tek sayıyor. Buna geç demezseniz bitene kadar hepsini tek tek gösteriyor size. Şu anda 414 lira daha 3. spinden gayet güzel oldu. Toplamda 540 lira kazanmış olduk. Yani başlangıç için çok iyi. Hatta bir tane daha geldi. Burada şimdi kirazlardan güzel bir kazanç var. Bunu geç diyeceğim artık, buna beklemesi de sıkıcı. 105 lira oradan verdi. İkinci oyundan para vermedi. Güzel, iyi başladı. 2935 lira kasamız var. 2500 ile başladık. Bu gelen wild sembolü olduğu sırayı komple kaplıyor. Ondan sonra respin yaparak yeni kazançlar veriyor. Bu oyun toplamda 10 çizgide kazanç veren bir oyun. Ama hat sayısını biz kendimiz belirleyebiliyoruz. Bu 1'den 10'a kadar değiştirebiliyoruz. Ama tabii maksimum sayı 10 olduğu için bunu zaten düşürmenin daha fazla anlamı yok. Bir tane daha sembol geldi. Wild sembolü geldi. Kazanç çıkmadı. Olabilir. Buradan bir 6 çizgi kadar kazanç var. 90 lira da buradan çıktı. Bir wild sembolü daha. Çok güzel ama burada kazanç yok. Hemen geç diyorum. İkincisi geldi. Şimdi bu birinci olan kaybolmayacak. Ortada üzüm olsaydı güzel 5 lira kirazlardan çok güzel kazanç yakaladık. Çok güzel olacağını umut ediyorum. Bu yine tek tek sayıyor. Mükemmel. 150 lira şimdiden oldu. 75 lira da buradan çıktı. Her beşli sıradan 75 lira kazanç var. 300 oldu. Geç diyorum buna. 570 lira kazanç çıktı. Çok güzel. Kasamız 3200.
Güzel, iyi başladı. Klasik bir oyun. Müziği çok güzel. Arka plan görselleri çok güzel. Bir tane daha wild yakaladık. Geç diyeceğim buna da. 30 lira. Buradan bir kazanç çıkmadı. Çok güzel wild sembolleri akıyor ekrandan. Zen sembolleri. Bir yakalasak. Geç diyorum buna da. 30 lira çıktı. Karpuzlardan. Yani oyun huzur dolu, güzel. Ama şu bütün verdiği ödemeyi tek tek saymasa bütün çizgileri tek tek gösteriyor nereden kaç para kazandığımızı. Geç diyene kadar hepsini gösteriyor. Bu oyun hem sağdan hem soldan veriyor. İki türlü kazanç veriyor. Wild sembolleri de sadece 2, 3 ve 4. sıralarda gelebiliyor. Eğer hem sağdan hem soldan kazanç vermiyor olsa bu 3. ve 4. sıralarda gelen wild sembollerin herhangi bir önemi var diyemezdik. Ancak wild sembolleri nerede gelirse gelsin iki yönlü ödeme olduğundan her durumda yüksek ihtimalle kazanç oluşturabiliyor. Bu özellik olmasaymış oyunun pek keyfi olmazmış derdik. Bir tane daha yakaladık. Portakallar en değerlileri ama bir sıra daha olması lazımdı. Ah, şimdi çok güzel oldu. İki sıra yan yana. Burada kesin kazanç var demek. En sağda gelecek olanlarda kesin kazanç var demek. Şu anda kirazlardan 150 lira aldık. Eriklerden güzel bir kazanç çıkacak gene burada. Erikler kirazlardan daha değerli. Toplamda 360 lira kazanç çıktı. Dördüncü sırada da erik gelseydi o zaman herhalde bir big win falan yapardık. Wild sembolleri yağmur gibi geçiyor. İki tanesi ekranda dursa. Ah, bir tane daha geldi. Kirazlardan kazanç var. Geç diyeceğim. Hiç bekleyemeyeceğim bunu. Bir tane daha gel. İkincide hiç kazanç çıkmadı. Hala kasamız 3000 liranın üstünde. 3 spin daha var. Geç. Geç kardeşim geç. 15 lira vereceksin, 40 saat rakam sayıyorsun.
Sonuncuda bir tane daha geldi. Güzel. Hem üzümlerden hem kirazlardan var. Geç. 90 lira. Güzel. İkinciden kazanç çıkmadı. Güzel. 3043 lira kasamız var. Bunun arkasından bir 25 daha bağlayalım biz. Ne gelecek merak ediyorum. 50 yaparsak çok uzun olacak. O araya bir tane wild gelseydi. Aa, o süper oldu. Süper oldu. Üzümlerden 3 sıra kazanç var. Hemen geç. Hiç bekleme. 210 lira. Çok güzel. İkincide kazanç yok. Olsun, 210 lira güzel para. Yine yağmur gibi akıyor zen sembolleri, wild sembolleri. Limonlar. Geç. 75 lira. Yani oyun güzel. Hem kazanç kısmı güzel. Hem görselleri hem müziği, her tarafı güzel. Bir de şu parayı tek tek sayma şeyi olmasaymış. Her seferinde geç butonuna tıklamak zorunda kalıyoruz. Wild'ın yeri güzel. Bir de ufak bir kazancımız olacak buradan. Ufak diyorum çünkü bu değersiz sembollerden 120 lira. Oo süper. Bir tane daha geldi. 4 sıra bu böğürtlen sembolünden var. Buradan güzel bir şey çıkar. 375 lira. Hadi bir tane daha. Aynısı. Büyük kazanç. Sol taraftan da verdi. Hem üzümlerden hem böğürtlenlerden verdi. Şu anda 615 lira da buradan. Toplamda toplamı 615 lira. Bir 4 sıra daha böğürtlen geldi. Vallahi kasamız 3600'ün üstüne çıktı. Çok güzel. Daha 10 spin daha var hala. Gitsin bakalım. Bir tane daha portakal olsaydı. Portakalın kazancı çok yüksek. Soldan vermedi, sağdan aldık kazancı, olaya bak. 90 lira. Ama çok böğürtlen geldi. Son 6-7 eli bizi böğürtlenler kurtardı. 4 spin daha var. 3433 lira kasamız var.
Bakalım. Hem kirazlar hem böğürtlenler. Geç kardeşim. 105 lira da buradan. Hadi be, sen kaçtı. 3478 lira. Güzel arkadaşlar, 1000 lira kârdayız. 2500 ile başladık. Yaklaşık 3,5 ile ayrılıyoruz. Güzel oyun, keyifli oyun. Gece tıklamak zorunda olmasak 10 numara oyun diyeceğim. Ama yine de güzel, yine de keyifli bir oyun. Kazandırıyor. Kazandıran klasik güzel bir slot oyunu tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere, hoşça kalın.